Allah'a karşı öfkelidir münafık. Peygamberi öfkelidir. Peygamberi kıskanır. Haset eder. Allah'ın ona verdiği nimetleri, imkanları onun elinden almaya çalışır kendince. Huzurunu bozmaya çalışır. Onu tedirgin etmeye çalışır. Kendince korkutmaya çalışır. Haber kanallarını kapatmaya çalışır. Eleştiri yapmasını engellemeye çalışır. Sevdikleriyle bağlantı kurmasını engellemeye çalışır. Huzurlu yaşamasını engellemeye çalışır. Mesela gayet güzel Müslümanlar hazırlanmış, cihada gidecekler. Ya diyorlar bu sıcakta çıkılır mı? Bak ahlaksız sırf peygamberi kızdırmak, rahatsız etmek amacı. Yani üzmek, yormak, fitne çıkarmak, Müslümanların gözünde onun konumunu bozmaya çalışmak, kendini de üstün göstermek için bu alçaklığı yapar. Yani müthiş ahlaksız bir mahluktur münafık. Ve aptal kafasıyla da kendini çok doğru yolda zanneder. İşte diyor yani yüzünü ekşitti, ağzını burnunu bir şekillere soktu. Oyuncudur. Mesela üzülüyor gibi yapar, korkmuş gibi yapar, içine kapanmış yapar. Bu ahlaksızlıklarının kökeninde hep Müslümanlar rahatsız etme vardır. Yani alçakça planlar kurar. Mesela durgun yapar, donuk yapar. Yahut üzülmüş gibi yapar. Yahut korkuyor yapar. Veyahut hakikaten bela olarak Allah ona verir onu. Ama amacı Müslümanları huzursuz etmek, rahatsız etmektir. Mesela gözüne ölüm baygınlığı gelmiş gibi bakıyor. Bu pisliği, ahlaksızlığı ne yapıyor? Müslümanlar korkutmak için. Çünkü adam bakacak, ya bu acayip korkmuş, o zaman ben de korkmayacağım. Dehşet ve panik meydana getirmeye çalışır. Müslümanları o paniğin içine sürüklemeye kalkar münafık. Yani mesela çok sıradan bir olayı bile büyütür ve onu panik havasında Müslümanlara sunar. Diyor yani atlılarına, yayalarıyla, şeytan Allah'a sığınırım, şeytan. Onlar sarsacak, sarsacağım diyor. Atlılarla, yayalarla onlar sarsacağım diyor şeytan. Yani kendi imkanlarımla. Onlara sağdan soldan yaklaşacağım diyor. Demek ki mümine sürekli yakın gelecek münafık. Sürekli ona huzursuzluk vermek isteyecek. Ona kuşkuyu enjekte etmeye çalışacak. Korkuyu enjekte etmeye çalışacak. Huzursuzluğu enjekte etmeye çalışacak. Müslümanların güçsüz olduğunu vurgulayacak. Yani tutunacak yeriniz kalmadı demek ne demek? Bak veyahut diyor ki para vermeyin ki dağılsınlar diyor. Münafığın amacı Müslümanların bir an önce dağılmasıdır. Çünkü kendi gidemediği için Müslümanlar dağıldığında gidebileceğine inanır. Onun için Müslümanları dağıtmanın en emin yol olduğuna inanır. Yani ben gitmeden önce de Müslümanları dağıtayım, hepimiz beraber gitmiş olalım mantığında oluyor. Onun için münafığın sinsiliği, alçaklığı tarif edilecek gibi değildir. Bu çirkinlikleri Kur'an çok zengin bir anlatımla anlatmıştır. Yani bu alçaklıklarını münafıkların çok zengin bir anlatımla anlatmıştır.